Merhaba arkadaşlar, Teknik Borsacı kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim Dağ. Bugün sizlerle beraber yeni halka arz edilecek olan İhlas Haber Ajansı hissesini inceleyecek. Öncelikli olarak yasal uyarı metnimizi okuyalım. Burada yer alan yatırım bilgileri, yorumlar, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Videomuzu durdurarak yasal uyarı metninin tamamını okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aralar halka arzlar çok fazla yüz güldürmüyor. En son iki tane daha halka arz vardı. Angen vardı. Gelecek Varlık vardı. Bunlar oransal dağıtımdı. Şu anda çok da iyi durumda olduklarını söyleyemeyeceğim. Yani halka arz fiyatının altına düşmedi diye hatırlıyorum. Fakat hani çok getiri de sağlamadı. O yüzden e, moraller bozuk tabii ki. Hedefin hissesi şu anda tavan gidiyor. O eşit dağıtım olmasından dolayı iyi gidiyor. Daha da devam edebilir diye tahmin ediyorum. Ya eşit dağıtım olduğu zaman tabii ki daha iyi oluyor arkadaşlar genel olarak. Şimdi firmamızın ismi İhlas Haber Ajansı Anonim Şirketi. Hisse kodumuz İHAAS diye geçiyor. Halka arz tarihlerimiz yirmi altı yirmi yedi Ekim. Yani arkadaşlar yirmi beş Ekim'deyiz şu an. yirmi altı yirmi yedi Ekim Salı ve Çarşamba'ya denk geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu arkadaşlar. Hissemiz eşit dağıtım olduğu için on otuz ile bir arasında talep toplanıyor arkadaşlar. O yüzden hisse eğer ki bu halka arza girmeyi düşünüyorsanız son güne bırakmayın derim. Özellikle son saatlere bırakmayın. Problem olabiliyor, donmalar olabiliyor. Talep e, gönderemeyebilirsiniz, kalırsınız arkadaşlar. Buna dikkat etmenizde fayda var. Evet, borsa pazarımız arkadaşlar, borsa pazarımızdan başlayalım. Sonra web sitemize bakalım. Evet, geliyorum. Ana pazardayız arkadaşlar. Ben ne yapıyordum? Ana pazarı negatife alıyordum. Yıldız pazardaki hisseleri güçlü buluyordum. Ana pazardaki hisseler biraz daha düşük hisseler arkadaşlar. Web sitemiz var arkadaşlar. Bu arada web sitesini ben normalde şu İhlas Haber Ajansı'nın sitesi var. Bunun burada aradım yatırımcı ilişkilerini. Burada bulamayınca da şaşırdım. Hani yatırımcı ilişkileri koymak zorundalar çünkü. Sonra bir baktım ki İhlas Haber Ajansı nokta com nokta tr diye bir site yapılmış. Buraya konulmuş arkadaşlar yatırımcı ilişkileri. Şaşırdım gerçekten. Diğer tarafta olacağını bekliyordum. Demek ki ayrı yap- yapmayı daha uygun görmüşler. Şimdi firmamızdan biraz bahsedelim. Neler yapıyor? Ne iş yapıyor? Onlardan bahsedelim arkadaşlar. Hakkımızda girelim. Evet, Türkiye'nin görüntülü haber servisi yapan ilk özel şirketi olan İhlas Haber Ajansı bin dokuz yüz doksan dört yılında kuruldu. bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin yirmi biri çıkaralım arkadaşlar. yirmi yedi yıllık bir firma. Öncelikle bunu bir notunu alalım şuraya. yirmi yedi yıllık firmayız. Bu pozitif. yirmi yılın üstündeyse pozitif diyorduk. Özel televizyon yayın hayatına başlamasıyla birlikte doğru, hızlı, objektif haberciliği kendisine ilke edinen İhlas Haber Ajansı, Türkiye'de yirmi beş bölge müdürlüğü ile yetmiş dokuz vilayette bürosu olan tek medya kuruluşudur. Evet arkadaşlar, bu haber ajansları biliyorsunuz Türkiye'de çok fazla yok aslında. İhlas mesela bunlardan biri. Büyük olanlardan biri. Bildiğim kadarıyla bir Doğan Haber Ajansı var. Anadolu Ajansı var. Yani öyle sayabileceğiniz çok fazla haber ajansı yok diye biliyorum arkadaşlar. Yanılıyorsam yorumlarda belirtebilirsiniz. İhlas Haber Ajansı da tabii eski firmalardan biri. Şimdi faaliyetleri neler arkadaşlar? Şuradan faaliyetlerine bakalım. Yani gelirleri nereden geliyor? Şimdi internet abo- aboneleri diye bir kalemleri var. Kurum aboneleri, yani demek ki kurumsal aboneler var, bireysel aboneler var. Gazete haber gelirleri, haber teknik teknil gelirleri, T V abone gelirleri. Şimdi arkadaşlar bu gelirleri nasıl elde ediyorlar? Şöyle düşünebilirsiniz. Burada bir sonuçta bir haber elde ediyorlar ya. Bunun videosunu çekiyorlar, resimlerini çekiyorlar veya içeriğini yazıyorlar. Bunların telif hakkı bunlarda oluyor. Şimdi o videoyu mesela başka bir haber kanalı veya bir gazete yayınlamak isterse bunlara bir bedel ödüyor anladığım kadarıyla. Bunlar da oradan bir gelir elde ediyor. Tabii ki bir üyelik sistemi de olabilir. Ee, şey olarak mesela üye olanlara örnek veriyorum. Ayda şu kadar haber, e, veriyoruz veya şu kadar haberi yayınlayabilir şeklinde de olabilir arkadaşlar. Operasyonel gelirler diye web sitesi reklam gelirleri. Web sitesi reklam gelirleri dedi arkadaşlar şu i h nokta com nokta t r var. Burada bannerlar falan oluyormuş. Bakalım var mı örnek bir banner görebilsem size göstereceğim. Birine tıklayalım. Yani şu anda denk gelmedim ama şuralarda mesela şu sağ tarafta, sol tarafta veya buralarda falan bannerlar olabilir arkadaşlar. O bannerlardan bir gelir elde ediyorlar anladığım kadarıyla. Veya mesela buraya bir haber yerleştirecekler, örnek veriyorum. Ondan da bir gelir elde edebilirler. Mesela ilk şeyde şu manşette yer alsın diyebilirsin. Mesela burada bir banner çıktı arkadaşlar. Bakın. Bu bir gelir. Yani onun için bir kalem yani. Evet arkadaşlar, başka ne varmış? Network gelirleri diye bir şey var. Medya tanıtım gelirleri, diğer gelirler, yeni faaliyet diye bir şey var. Satış indirimleri vesaire. Yani totalde baktığınız zaman tabi buradaki T'lere bakmayalım arkadaşlar. Bunlar olması ihtimali olan gelirler. Yani totalde iki bin yirmiye baktığımızda kırk üç milyonluk bir gelir elde ediyormuş arkadaşlar. Evet, kısaca firmamız bu. Web sitemizde gösterdik. Web sitemiz ihlas haber ajansı nokta com nokta t r, i h nokta com nokta t r. Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Siz buraya üye oluyorsunuz. Diyelim ki bir haber siteniz var.
E, haber sitesinde haber yayınlamak istiyorsunuz. Bu İhlas'a üye olarak size bir kod veriyorlar. Bir A P I kodu diyelim. Application code. O kodla web sitenize otomatik olarak haberleri çekip yayınlayabiliyorsunuz. Tabi bunlara ne kadar ücret ödüyorsunuz onu bilmiyorum arkadaşlar. Aylık belli bir ücret ödüyorsunuz. Buradan da bir gelir elde etmiş oluyor. Yani böyle üyelik gelirlerinin olması firma için pozitif. Sektörümüz arkadaşlar yani İhlas Haber Ajansı gibi biraz e, Hürriyet Gazetesi var. Ona biraz benzettim ama Hürriyet Gazetesi biraz daha farklı oluyor. Onun mesela Doğan Haber Ajansı var diye biliyorum. E şimdi yani buraya ben diğer diyeceğim arkadaşlar. Tam olarak sektörünü tam kestiremedim, yani hangi sektörde net olabilir onu tam kestiremedim. Evet, neden halka arz edildik arkadaşlar? Hemen gelelim. Halka arz edilme sebebimiz ne? Neden halka arz gelirleri nerede? Bir dakika, nerede kullanacaklar? Evet, şurada. Halka arz ile şirket değerinin ortaya çıkması, şirketin sürdürülebilir büyümesine katkı sağlaması, mali yapının güçlendirilmesi, birliğinin ve tanınırlığının pekiştirilmesi, şeffaflık, hesap verilebilirlik ilkelerinin daha güçlü bir şekilde uygulanması ve şirketin kurumsal kimliğini güçlendirerek uluslararası arenada faaliyetleri artırması amaçlanmaktadır. Yani burada bir hikayesini yazmışlar arkadaşlar. Bizim için burası önemli. Halka arz ile sermaye artışı sonucu doksan sekiz milyon T L net kaynak elde edilecektir. Evet, bu kaynağı nerede kullanacağız? Elde edilecek kaynak ile faaliyetlerini ve dolayısıyla karlılığını arttırabilmek için arttırmak adına yapılacak teknolojik yatırımlar, ekipman alımları, modernizasyonu için kırk yedi buçuk milyon T L. Yani bu ekipman alımları ne olabilir arkadaşlar? Sonuçta bu web sitesi ya. Bir web sitesi olduğu için bunun bir sunucusu vardır, server'ı vardır. Mesela bu yeni serverlar alınabilir örnek olarak veya işte yeni bir kamera alınabilir. Kamera, işte video çekmek için gerekli olan ışıklar, aparatlar vesaire örneklendirilebilir arkadaşlar. Yani bu ekipmanlardan anladığım bu. Modernizasyon dediği bunların upgrade edilmesi, daha yeni versiyonların alınması veya güçlendirilmesi. Yurt içi ve yurt dışı ofis açılışları, yeni ofisler demek ki açmayı düşünüyorlar. Mobil ofis yatırımları için yirmi milyon T L. Yani mobil ofis dediği herhalde biraz daha küçük ofisler olabilir. Yani böyle normal ofis büyükse mobil daha küçük e, ofisler şeklinde olabilir. Şirket için ge- gelir getirici menkul ve gayrimenkul yatırımları. Bakın menkul ve gayrimenkul yatırımlarına da on altı milyon lira harcamışlar. Ve genel faaliyetlere ilişkin ihtiyaçlar için on dört milyon T L. Yani genel faaliyetlerden kasıt ne acaba? Şu anki mevcut, e, belli başlı şeylerin ödenmesi mi? Veya işte genel faaliyetlerde işte sunucu giderleri olabilir gene aynı şekilde. O da bir genel faaliyet sonuçta. Gibi. Evet arkadaşlar, baktığınız zaman burada bir yatırım şeyi var. Yani bir yatırım yapılması, faaliyetlerin devam ettirilmesi şeklinde izah ediliyor arkadaşlar. Devam edelim. Neden halka arz edildik? Öncelikle onun sebebine bakalım. Ortak satışımız var mı? Şuradan bakalım arkadaşlar. Evet, bir ortak satışımız yok. Ek satışlarımız da yok. Halka arz edilme sebebimiz zaten oradan bir gelir elde edilecek dedi ya. Sermaye artırımı kastetti aslında orada. Sermaye artırımı. Sermaye artırımı olması pozitif. Halka arz edilen lot sayımız ne arkadaşlar? Hemen bakalım. yirmi iki milyon lot. Lotumuz da az. Yüzde kaç halka arz edildik? Yüzde otuz dört nokta otuz sekiz. Yüzde otuzdan fazla olması biraz negatif arkadaşlar. Ben biliyorsunuz yirmi otuz arası baz alıyorum. Yani o aralığın üstünde olduğu zaman negatifi alıyorum arkadaşlar. Çünkü ideal rakamlar onlar. Çok kötü de değil yani, onu da belirteyim. Dağıtım yöntemlerimiz eşit dağıtım arkadaşlar. Herkese eşit dağıtım. Oranları bilmiyoruz şu anda. Çünkü eşit dağıtım olduğu için bireysele şu kadar, kurumsala şu kadar bir şey olmadığı için oranları bilmiyoruz. Bu oranlar e, talepler bittikten sonra çıkacak zaten. Bireyseller ne almış, kurumsallar ne almış ortaya çıkar. Satmama taahhütümüz var mı? Tüm şirket ortakları için bir yıl için yüz seksen gün. Zaten kısaca burada yazmışlar. yüz seksen gün boyunca satmama taahhüdü var. Öz sermaye karlılığımız. Evet arkadaşlar, bakalım. Bilançomuzu bir görmemiz gerekiyor. Şimdi burada iki bin yirmi bir altıda var. iki bin yirmiyi alalım arkadaşlar. Öz sermayemiz kırk yedi milyon. Karımız on iki milyon. Neydi arkadaşlar formülümüz? Öz sermaye, öz kaynaklar, öz varlıklar, öz sermaye karlılık olan net kar bölü öz sermaye çarpı yüz. Geliyorum. Net karımız ne arkadaşlar? Yazıyorum. on iki milyon üç yüz elli altı bin üç yüz doksan beş bölü öz sermayem neymiş? kırk yedi milyon dört yüz seksen iki bin altı yüz otuz beş çarpı yüz. yüzde yirmi altılık bir öz sermaye karlılığımız var. Peki öncesinde neymiş? Arkadaşlar öncesinde bakın öz kaynak eksiye gitmiş. Öz kaynak eksiye gitmiş.
Bu kötü yani. Bunların eksiye gitmesi kötü. Bakın burada zarar yazmış. Burada neredeyse bakkal karı gibi bir şey yazmış arkadaşlar. Sonrasında bir yükselmiş yani on iki milyona yükselmiş net dönem karı. Peki bu sekiz milyonsa hangi aydı bu? altıncı ay. Biz şimdi bunu iki ile çarpıp yıl sonunu tahmin edebiliriz. Yaklaşık olarak, tabii net olarak veremeyiz. sekiz çarpı iki dersek on altı milyon. Yani buradan biraz daha yüksek olacak. Peki on altı milyon olarak baz alırsak on altı milyon diyelim arkadaşlar. Bölü elli altı milyon üç yüz yirmi yedi bin sekiz yüz yetmiş dört çarpı yüz. yüzde yirmi sekiz gene çıkar. Yani yüzde yirmi altı civarı öz sermaye karlılığımız var arkadaşlar. Öz sermaye karlılığımız ne diyorduk? Şeyden yüksek olması önemli. Faizlerden yüksek olması önemli. Enflasyondan yüksek olması önemli. Şu andaki faizler yüzde on sekiz on dokuz civarında olması lazım. Onlardan yüksek olması önemli. F K'mıza bakalım. Fiyat kazancımız ne? Halka arzdan sonrakini baz alalım arkadaşlar. Şimdi F K'mız şu anda dokuzlardan on dörtlere geçmiş arkadaşlar. on dört yüksek F K için. bin dört yüz kırk bir oldu arkadaşlar. Niye böyle yaptı? on dört nokta kırk bir F K yüksek. Şimdi F D FAVÖK diye bir alan koydum arkadaşlar. Bu da önemli. Firma değeri bölü faiz, amortisman ve vergi öncesi kar demek. Şimdi bununla ilgili şöyle bir örnek verebilirim arkadaşlar. Diyelim ki firmanın değeri yüz milyon. E, FAVÖK'ümüz ise örnek veriyorum on milyon. Böldüğünüz zaman ne çıkıyor? on çıkıyor. Yani firmanın değerini bu elde etmiş olduğu FAVÖK'le on yılda ne yapar? Firmanın değerine ulaşabilir demek. Bu sebeple bizim F D bölü FAVÖK'ümüz eğer ki on ve altında çıkarsa arkadaşlar pozitif. Aynı F K gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani F K ile aynı şey değil de, yani F K'da da biz genelde ne diyoruz? onun altındaysa pozitif diyoruz ya. Firma değeri bölü FAVÖK de aynı şekilde onun altındaysa, ne kadar altında olursa o kadar hani firmanın değerini yakalama şansı olacağı için, daha çabuk olacağı için o yüzden pozitif diyorum arkadaşlar. Evet, bakalım F D bölü FAVÖK'ümüz ne görünüyor? altı nokta elli bir. altı nokta elli bir olması pozitif arkadaşlar. altı Haziran oldu. <laughs> Bu Excel'de var bak. Saçmaladı gene.
Burayı metin yapalım da. altı nokta elli bir. Evet. Şimdi halka arz fiyatımız ne görünüyor? Halka arz fiyatımız dört altmış arkadaşlar. Tabii F K'mız yüksek olduğu için ben halka arz fiyatını yüksek olarak göreceğim. dört nokta altmış. Şimdi bakalım arkadaşlar, bir de halka arz iskontosu diye bir şey var ya. Bakalım iskonto olarak ne gösteriyorlar. Şimdi sonuç olarak İhlas Haber'in halka arz fiyatının tespit edilmesinde yüzde on beş halka arz iskontosu sonrası hesaplanan beş kırk beş değer. Yani beş kırk beş yüzde on beşlik bir iskonto olduğunu söylüyor. Aslında olması gereken tutarın beş kırk beş olduğunu söylüyor. Pay başı ta-, e, top, e, talep toplama fiyatının İ N A vesaire işte akımların makul olduğu kanaatindeyiz demiş bir tanesi. Diğeri ne diyor arkadaşlar bakalım. Belirttiğimiz çekinceler dışında yüzde on beşlik iskonto oranı. Burada da yüzde on beşlik bir iskonto oranından bahsetmiş. Pay başı fiyat şu. yüzde on beş halka arz iskontosu dört nokta altmış T L demiş. Tabi bunlar böyle çıkıyor diye illaki hemen yüzde on beş pat yükselecek diye bir kaide yok arkadaşlar. O şekilde düşünmeyelim. Evet, borçluluğumuza bakalım arkadaşlar. Ne durumdayız? Borçlu muyuz? Bakalım bilançomuz burada var mı? Evet. Şimdi kasamızda para var mı öncelikle? iki bin on sekizde bir milyon varmış. <coughs> Pardon arkadaşlar. iki bin on dokuzda beş yüz on sekiz bin T L varmış. Gerçekten iki bin on dokuzda kötüymüş yani. Bakın arkadaşlar zaten burada da eksi yazmış dikkat ederseniz öz kaynaklar vesaire. iki bin yirmi yılında otuz altı milyonluk kasamızda para varmış arkadaşlar. Ticari alacaklarımız da on dokuz milyon. Totale vurduğunuz zaman dönem varlıklarımız altmış milyonmuş arkadaşlar totalde. Şu anda da iki bin yirmi bir yılı Haziran ayı itibariyle de altmış üç milyon bir nakitimiz, yani nakit demeyelim de dönem varlığımız var. Nakitimiz bu arkadaşlar, yirmi sekiz milyon. Geliyorum duran varlıkları şimdilik es geçelim. Borçlarımıza bakalım. Kısa vadeli yükümlülüklerimiz on beş milyon. Aynı şekilde iki bin yirmi birde de on beş milyon. Uzun vadeli yükümlülüklerimiz de on iki milyon arkadaşlar. Yani baktığınız zaman kasadaki paramız bizim kısa vadeli ve uzun vadeli borçlarımızın toplamından fazla arkadaşlar. Şu anki iki bin yirmideki iki bin yirmi birdeki yirmi sekiz milyon. Yani bunun toplamına yetmeyebilir. Hatta yeter yani on beş on iki ile toplarsak yirmi yedi. Toplamına yetiyor arkadaşlar. Yani borcumuz ödenebilir diyorum.
Evet arkadaşlar, borcumuz da ödenebilir. Şimdi bakmış olduğunuz zaman genel anlamda İhlas Haber Ajansı nasıl görünüyor? Ana pazarda olması negatif. yirmi yedi yıllık firma olması, sermaye arttırımı olması, halka arz edilen lot sayısının düşük olması arkadaşlar. Ee, olumlu eşit dağıtım olması çok çok olumlu. Ya eşit dağıtım olduğu zaman gerçekten iyi oluyor. Fakat eşit dağıtımda ne oluyor? Az lot düşüyor arkadaşlar. Oransal dağıtımda çok düşebilir fakat oransallarda da sıkıntılar olabiliyor. Bir bakıyorsunuz çok satış yiyebiliyor hisse. Ha, eşit dağıtımda yemez diye bir kaydı da yok arkadaşlar. Bir bakarsınız bir anda eşit dağıtımda da patlayabiliyor. O yüzden ama oransal mı eşit mi derseniz eşit dağıtım riski daha düşük oransala göre. O şekilde kıyaslama yapabiliriz. Satmama taahhütümüz var dedik. Öz sermaye karlılığımız fena değil. Fakat F K'mız yüksek. F D F A V Ökümüz makul. Halka arz fiyatımız da F K'dan dolayı yüksek e, olduğunu söyleyebilirim. Borcumuz var fakat borcumuzu ödeyebilecek nakdimiz de kasamızda mevcut. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi yirmi iki milyon lot olduğu için burada bir lot hesaplama yaptık. yirmi iki milyon lot lottan bize ne düşecek arkadaşlar? Şimdi ortalama bir katılımcı sayısı yaptık. yetmiş bin ile yüz altmış bin arası. Yani bu arada halka arzlara giren e, katılımcı sayısını baz alarak ne kadar katılımcı minimum girebilir, ne kadar maksimum girebilir şeklinde düşünerekten e, bir katılımcı sayısı tablosu yaptık. Bakmış olduğunuz gibi arkadaşlar lot sayımız maksimum üç yüz on dört, minimum yüz otuz sekiz arkadaşlar. Yani halka arza başvuracaksanız bin beş yüz liralık bir başvuru yeter diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Ha, bunun, bunun altında bir katılımcı eğer ki başvurursa o farklı. Biz burada bir ortalama alıyoruz. Bu ortalamaya göre bir hesaplama yapıyoruz. Fakat bu ortalama kesin doğru olacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Ama genelde tutuyor arkadaşlar. Genel olarak dersek genel anlamda tutuyor. Fakat İhlas hisselerine karşı bir ön yargı var mı? Var arkadaşlar. Neden var? Ondan da bahsedeyim. Şimdi bakın firmanın diğer hisseleri. Bunları da ben buraya koydum. Görmeniz açısından. Baktığınız zaman İhlas Holding var. İhlas Holding'in fiyatı bakın arkadaşlar sıfır nokta elli beş. Yani bir lira bile değil arkadaşlar. Fakat şeye baktığınız zaman, F K'sına baktığınız zaman F K'sı yirmi yedi yüksek. F D F A V K iyi. P D D D'si de iyi fakat hissenin sa-, e, his-, hissenin hisse sayısına bakarsanız bir milyar yüz seksen bir milyon hissesi var ya, yüzde yetmiş sekiz halka açıklık oranı var arkadaşlar.
İhlas Gayrimenkul. O da seksen üç kuruşlarda. F K otuz üç, F K gene yüksek. F D F A V Ö K uçmuş. Nirvana'ya çıkmış <laughs> yani arkadaşlar. P D D D'si düşük olabilir. Ama onun da hisse sayısına bakın arkadaşlar. yedi yüz altmış iki milyon ve yüzde yetmiş altı halka açıklık oranı var. İhlas Gazetecilik fiyatı seksen sekiz kuruş. F K ve F D F A V Ö K hesaplanamıyor neden? Demek ki zararda firma. P D D D'si sıfır seksen bir görünüyor. dört yüz yetmiş yedi milyon hisse sayısı var. yüzde elli dokuz halka açıklık oranı. Yani burada aslında genel anlamda göstermek istediğim arkadaşlar, bakın hisse sayıları çok yüksek İhlas'ın normal şartlarda diğer hisselerine. Yani şu andaki yirmi iki milyona göre baktığınız zaman arada dağlar var. İhlas Yayın Holding seksen beş kuruş hissesi on iki elli yedi, gene F K yüksek, yani çok yüksek değil ama gene yüksek. P D D D'si bir sıfır üç, F D F A V Ök'ü hesaplanamadığına göre demek ki negatif çıkmış. Bu arada ben bu bilgileri arkadaşlar Halkbank Stok Kart'tan aldım. Kendiniz de bakabilirsiniz. üç yüz otuz iki milyon hissesi var. yüzde yetmiş üç halka açıklık oranı var arkadaşlar. Ve bizim hisseye bakalım. İhlas Haber Ajansı. Bakın arkadaşlar dört lira altmış kuruş. Diğerlerinin fiyatına bakın, bir lira bile değil. Bizimki dört altmıştan açılıyor. F K on dört kırk bir yüksek. P D D'de bir seksen yedi. Bakın arkadaşlar diğerlerine göre baktığımız zaman da bile bizim P D D'miz yüksek diğer İhlas'ın hisselerine göre. F D F A Okumuz altı elli bir, ondan düşük olması iyi demiştim. yirmi iki milyon notumuz var ve yüzde otuz dört halka açıklık oranımız var. Yani İhlas'ın diğer hisseleri, e, diğer hisseleri yani çok problemli arkadaşlar. Yani hisse sayısının yüksek olması, halka açıklık oranının yüksek olması, F K'ların yüksek olması, P D D D'lerin makul olması. Tam P D D D'ler makul diyebiliriz. Fakat F K yüksek, işte F D F A V Ö K yüksek. Yani baktığınız zaman diğer hisseler iç açıcı değil. Şu anki diğerlerine göre çok iyi arkadaşlar. Baktığınız zaman. Ha işte bunlardan dolayı ben bir ön yargı olabileceğini düşünüyorum. Yani bu hisseleri özellikle alıp bekleyen kişiler varsa, çünkü bu hisselerin fiyatları buralarda ama arkadaşlar normalde buraların üstündeydi hisseler. Hatta bu İhlas'ın bir küsür liralarda olduğunu hatırlıyorum. Bunun mesela iki, bir buçuk iki liralara yakın olduğunu hatırlıyorum. Gibi gibi. Tabi bölünmüş falan da olabilir. Onun tam takibini yapmadım. Yani baktığınız zaman arkadaşlar eğer ki bu ön yargı e, ile girmemezlik olmazsa bu civarlarda bir lot düşeceğini tahmin ediyoruz arkadaşlar. O yüzden ben başvuru yaparsam eğer, başvuru yapıp yapmadığımı tabii ki e, hani yatırım tavsiyesi olmaması adına söylemeyeceğim. Eğer başvuru yapsaydım bin beş yüz lira yatırmamın ya bin dört yüz kırk beş lira bin dört yüz elli T L başvuru yapmanın yeterli olabileceğini düşünüyorum. Ama daha fazla geleceğini düşünüyorsanız iki bin, beş bin yani, yani hesabınızda ne varsa başvurabilirsiniz istiyorsanız. Fakat ortalama bu civarlarda gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da endeksimizden bahsedelim arkadaşlar isterseniz. İhlas hissemiz böyle. Şimdi endeksimiz ne durumda? Bu aralar bilanço ayı olduğu için arkadaşlar. Ben bu arada ışık plastik açık gelmiş arkadaşlar. Işık plastikte gördüğüm bir şey var. O yüzden açık bıraktım. Bakın burada bir toplama bölgesi var. Yani buralardan topluyorlar gibime geliyor. Tabi yatırım tavsiyesi değil. Evet arkadaşlar, endeksimize baktığımız zaman bakın arkadaşlar bir yükseliş trendi var gibi. Bunun sebebi de aslında bilançolardan kaynaklanıyor. Bu aralar firmalar bilançolarını açıklıyor. Ee, ve bilanço açıklanması Kasım'ın zannedersem birinci haftasına kadar devam edecek. Bu sebepten dolayı endeksimizde bir rally var. Tabi bu rally'nin devam edebilmesi için arkadaşlar endeksimizin bir trende oturması gerekiyor. Bakın tren, yükseliş trendine daha giremedi. Girebilmesi için nerelere gelmesi lazım? bin beş yüz on dokuz civarı bakalım. bin beş yüz on dokuzun üstüne atması gerekiyor arkadaşlar. Şu anda R S I'miz da şişmek üzere. Eğer ki kötü e, bir siyasi bir olay veya işte dolar kurunda çok fazla e, baskılama olmazsa, yani yukarı doğru ataklar olmazsa endeksimiz şu anda iyi gidiyor gibi arkadaşlar. O yüzden halka arzların da iyi gitme ihtimali var. Evet arkadaşlar. Genel anlamda böyle. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Taleplerinizi yorumlar bölümünden yazarsanız elimden gelince yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.